Frente, frente, não te bater de frente, frente.
Abi.
Te bater de frente, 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 frente.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyordum. Yaydan sonra tekrardan piyasadayız baba.
İmparator.
Bugün şey yapacağız arkadaşlar. Fluxus'u deneyeceğiz ilk başta. Fluxus çalışmazsa size Arceus'u öğreteceğim. Delta falan yap diyenler olmuş da bilmiyorum. Ben Delta'yı sevmiyorum. Biz husumetimiz var baba. Sıkıntılıyız Delta'yla, tamam mı? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir aydır video yok.
Dubai yok.
Bir yer öncelikle Roblox'umuzu indiriyoruz, tamam mı? Yüklüyor Roblox'u. Fluxus için Roblox'u orijinal yüklemek lazım. Bunun için bir Fluxus ananın amını s- gene sevdiğiniz kız bile gider arkadaşlar. Benim Türkçem, bu mükemmel Türkçem hiçbir zaman gitmez, sizi bırakmaz. Onun için kızları sevmeyin, benim Türkçemi sevin. Amına niye yüklenmedi bu ya? Evet arkadaşlar, bizim Roblox'umuz indi. Roblox'ta hiç ellemedim. Bizim Discord sunucusundan e, şey yükleyeceğiz şimdi. Bizim sunucuda hile kanalı var. Bakın e, şurada hemen en üstte. Burada geliyorsunuz, son attığım Arceus Fluxus atmamışım Fluxus'u. Bir Fluxus yükleyip geliyor. Çalışmaz herhalde. Çalışırsa da zaten videodan sonra Discord'a baktığınızda Fluxus'u da atmış olurum çoktan. Yükledik arkadaşlar. Şimdi Fluxus'a giriyoruz. İzin veriyoruz. Bu kurulum yapması lazım. Kurulum yapsın. Kurulum yapmazsa zaten Arceus'u göstereceğiz. Fluxus yarrağı yedi. Yememiş de olabilir. Şu an çok emin konuşuyorum. Ananı s*** vallahi kuruluyor. Arkadaşlar Arceus'u sik, Delta'yı s- Fluxus buradayım diyor. Ben diyor buradayım diyor. Kurulum yapsın da geleyim. Bu arada kurulum yerini tam göstermediğim için kurulum yaparken orada bir şeyler var mı, ne yapıyoruz falan fistan, ne, ne yapacağız sormayın yorumlarda. Şey, bir şey yapmayacaksınız, sadece kurulum yapıyor, orada bekleyin amına koyayım, tamam mı? O sistemi şey kurulum kendi kendine yapıyor, otomatik bir orospu. Neyse kurulum yaptıktan sonra bir size bir soru sor. Tamam diyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Osman bunu da kabul ediyorsunuz. E, tamam dedik, kabul ettik. Sonra Roblox'un yüklenmesine ne? Üzgün satın al. Bu ne oğlum, Roblox'ta niye böyle bir şey? Bir dakika. Servers diyek. Ha size şunu da diyeyim. Sunucu, Discord sunucumuzda paylaştık. Ben size özel iki tane V I P sunucu açtım. Sunucumda var arkadaşlar. Gelip hilenizi açıp onu bunu açıp kasılabilirsiniz. Aman Permleo alsana bak. Ya siktir.
Nereden geldiğini kontrolün. Bravo bak, götünüz ferah değil mi? Çekek.
O kadar iyi bir insan olsaydım <laughs> eve ekmek alırdım amına. Şaka bu arada, alıyorum evin ekmeğini.
Hele şu otuz bir çekenlerin vay ha.
Ee, ne geldi? Flame ya. Oğlum bir şey diyeyim mi? Yeni güncellemeyle bunu bayağı iyi yapmışlar he. Flame falan harbi çok güzel gözüküyor. Benim zaten main Flame arkadaşlar. Çok küfretmeye başladım. Light da var sunucuda. Beles. Ama gerek yok. Bende dolu var. Neyse geliyorsunuz arkadaşlar. Ben çok boş yapıyorum. Kusura bakmayın. Ee, Get Key diyorsunuz burada. Get Key'e tıklayacaksınız key almak için. Sonra bunu geri kapatın. E, Fluxus'u arkaya atıp key alacağız şimdi. Arkadaşlar kopyalanan bağlantıyı yapıştırıyorsunuz buradan. Ondan sonra bu bekliyorsunuz burada. Bu ekran geldiği zaman key'i nasıl alacağınızı da öğreteyim bak. Bu benim kadar iyi bir insan göremezsiniz ya.
My name is Optimus Prime.
Eğleniyoruz beyler Discord'da ya, gelin Discord'a.
Harbi diyorum. Neyse. Burada yaptığımı izleyin arkadaşlar. Çok bir detay anlatmıyorum. Çünkü üstten skip diyorsunuz. Sonra alttan gelip get bir şey diyor. Demenize de gerek kalmıyor. Bu otomatikman atıyor. Discord sunucumuza gelin. Gelin. Bulurum. Neyse girelim oyuna. Biz gelelim. Key'imizi aldık değil mi? Key'imizi şimdi yapıştırıyoruz. Çek key dedis. Ç dedis dedi edis. Yanıyor. Yo arıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hem yanıyorum hem de arıyorum. Delik bulamıyorum.
Performans
<laughs> Videoyu izleyen kız takipçilerimiz bana <laughs> hediyemden.
Ben seni insan yerine koyuyorum, tamam mı? Ee, normalde orospu çocuğusun ama.
Bu script'i Discord'da paylaştım. Bunu açıyorsunuz. Evet geldi. O bayağı iyi arkadaşlar bu arada bu script. Bir şeyde public sunucularda açmayın da biz Discord'da paylaştık. Bizim V I P'lerde gösterdiğim gibi gelip kasabilirsiniz hileyle. Hatta gösterelim bakın nasıl işliyor. V I P server olmayan arkadaşlar gelip şöyle normal bir şekilde hileyi açıp böyle hızlı hızlı vurarak kasabilir. Private'de, private sunucunuz yoksa, V I P sunucunuz yoksa böyle kasarsınız. Ya, private sunucunuz da varsa buradan geliyorsunuz. General diyorsun. Select weapon diyorsun. Mesela melee dediği dövüş stili. Melee şu elimizdeki dövüş stiliyle oluyor. Ondan sonra sword. Zaten sword'un ne olduğunu bilmiyorsanız kapatın oyunu gidin ama. Yani sword şu elimizdeki. Aha bu. Bayağı hızlı vuruyor şu an. Siz görmüyorsunuz. Bakın gitti ya.
Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun ya.
Bu kadar. Ondan sonra şey de var. Fruit de var. Fruit'le de kasabilirsiniz de. Portalda ihtiyacım yok. Şuradan ben şey diyorum. Fruit dedik amına sik. Sword dedim. Ondan sonra auto farm level diyorum. Bakın direkt e, bir şeyler oluyor bir saniye. <laughs> Şu an adaya ışınlanıyor. Heh, geldi adaya. Direkt kasılıyor bak. Direkt kasılıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar enerji sikeci olmuş elli altmış lira. Bu kadar basit. Bakın geldi orada öldürdü, burada öldürdü. Neyse arkadaşlar hile bu kadardı. Daha merak ettiğiniz bir şey var mı bilmiyorum. Merak ettiğiniz bir şey varsa açıp şuradan bakıyorsunuz, tamam fruit var falan. Ha bak şunu size göstereyim. Fruit Rain var, bak bunu yaparsınız, video çekersiniz, troll falan. Şöyle basıyorsunuz, fruit yağıyor yukarıdan. Ananı sikeyim. Çok fazla inventory'e de geliyor da yiyemiyorsunuz bunu. Olmuyor işte. Amına koydum bu P K K'lık nasıl sana ananı sikeyim.